Herkese tekrar merhabalar. Teşekkürler Regarnur. Yanımda <laughs> oldukça fazla röportaj gerçekleşmekte şu anda. Hemen Meron'a dönüyorum. Rampage'den. Hi Meron, how are you?
Merhaba Meron, nasılsın?
I'm good.
İyiyim, teşekkürler.
You have to be. Congratulations, by the way.
İyi olmalısın, tebrikler.
Thank you.
Teşekkürler.
Okay, so you played very, very defensive at the beginning.
Başlangıçta çok defansif oynadınız.
We haven't seen a score before 20 minutes.
20. dakikadan önce skor göremedik.
What was the reason of that?
Neden? Bunun sebebi neydi?
最初はファームして、ちょっと全然キルが起きなくて焦ってたんですけど、まあ無難にボットタワーを破壊できたのが起点に、そこからうまくスノーボールすることができました。
Okay, I see we want to hear. Here, yeah. <laughs> Ben İngilizce bildiğini bana söylemişlerdi ama bir tane translator'ımız var şu anda. Okay, is it okay? Tamam. Şimdi onunla devam edeceğiz çünkü kendisi çok uzakta kaldığı için anlamamız ve duymamız biraz zor olacak. Burada da oldukça fazla ses var. So, what is saying?
I felt that we needed to play defensive first, farm heavy, and then once we took bot tower, we were able to snowball, so we became aggressive from there.
Defansif oynamamız gerektiğini hissettim. Alt koridoru, alt kuleyi aldıktan sonra kartopu etkisini yakalayıp oradan galibiyete uzandık.
All right. So Rampage, you
Rampage olarak
have to play against Invisible Lion Gaming tomorrow, and it is first match.
namağlup Lion Gaming karşısında oynamak durumunda kalacaksınız ilk karşılaşmada.
Is it affecting you like psychologically?
Bu psikolojik olarak sizi kötü etkiliyor mu?
明日ライオンゲーミングとやるんですけど、まあ、初戦じゃないですか。その辺のメンタルに対しての問題点とかってありますか？朝早いっていうのが。
いや、特に明日が結構かなり今全勝ですよね。だから一番強い相手なのかなって思って、まあこれから挑戦者ということで挑んでいきたいと思います。
So yeah, tomorrow we're playing against Lion Gaming.
Yarın Lion Gaming karşısında oynayacağız.
We understand that they're undefeated and they're very strong.
Şu ana kadar namağlup olduklarını biliyoruz ve güçlü olduklarını gördük.
So we'll have to go in playing our best game, and we'll just go in mentally focused.
En iyi oyunumuzu ortaya koymamız gerekecek ve iyi şekilde odaklanmamız gerekecek.
So you need more wins to reach the semifinal tickets. Will you be able to do that?
Yarı final biletini alabilmek için galibiyetlere ihtiyacınız var.
Do you have this confidence?
Sizce bunu başarabilecek misiniz?
セミファ イナル に行ける自信はありますか？
Bunu yapabilecek kendinize güveniniz mevcut mu?
あと2回勝てばセミファイナルなので、頑張ります。いけます。やります。
We'll get the two wins that we have ahead of us and make sure that we get our spot in the semifinals.
Önümüzdeki iki maçta da galip geleceğiz ve o yarı final alanlarından birini alabileceğimizi düşünüyoruz.
Thank you so much, Meron. Thank you. Thank you, by the way. Evet, Meron'la birlikteydik. Şimdilik buradan bu kadar diyelim. Daha sonrasında maçlardan sonra tekrar burada olacağız. Regarnur, sendeyiz.